Herkese yeniden merhabalar. Ve şükürler olsun, herkesin beklediği tabliye montajı başlıyor. Aylardır, günlerdir hiç durmadan yağmur, çamur, kar, tipi, fırtına demeden taraflı tarafsız, yerli yabancı herkesin merakla beklediği Çanakkale 1915 Köprüsü 100 yılın projesinde ilk tabliye montajı yapılmak üzere. Köprümüzün Asya tarafında, yani Lapseki bölümündeki ayağına projemizin en önemli ayağı tabliye montajı gördüğünüz gibi başlamış bulunmaktadır. Asya Herkülü 3 yüzer vincimizin Gemek bir gemisinden aldığı tabliye bloğu köprümüzün Asya kıtasındaki Lapseki ayağına yerleştirilmek üzere. Sizlere tabliye montajının her açıdan farklı bölgelerden görüntülerini aktarıyoruz.
Tamamlandığında dünyanın en uzun orta açıklı köprüsü olacak. Çanakkale 1915 köprüsü ilk tabliye bloğu yüzer vinç Asya Herkül yardımıyla konuldu. Köprüde işlemler nedeniyle Çanakkale Boğazı bazen tek yönlü olarak gemi geçişlerine de kapatılmış oldu. Çanakkale 1915 Köprüsü'nün yolunu oluşturacak tabliye bloklarından ilkinin sevkiyatı Şekerkaya mevkiine Gemak isimli gemiyle getirildi. 45 metre genişliğinde, 48 metre uzunluğunda ve 700 ton ağırlığındaki blok 318 metre yüksekliğindeki kulenin zemin platformunun Singapur bayraklı 106 metrelik Asyan Herkül 3 isimli yüzer vinçle yerleştirildi. Aynı şekilde bu faaliyetin ardından Gelibolu istikametindeki Avrupa ayak bloğuna da aynı şekilde yerleştirilecek. Aynı zamanda Kediyolu arasında bağlantıyı sağlayan İzliyoruz. Şantiyelerden aldığı tabliyeleri köprü ayaklarında yüzer vinç Asya Herkül'e getiren, hizmet veren GMK 1 gemisi görüntülerde.
Hayırlı uğurlu olsun abi. <laughs> Mükemmel ya. Şuraya baksana usta. GMK1 Denizli.